Herkese merhaba. Bugün fiziğin o bildiğimiz katı, ölçülebilir yasalarını alıp bambaşka bir şeye dönüştüren, onları adeta ilahi bir şiir gibi yorumlayan çok sıra dışı bir metne dalıyoruz. Hazırsanız başlayalım çünkü bildiğiniz fizik kuralları birazdan çok daha mistik bir boyut kazanacak.
İşte her şey tam da bu cümleyle başlıyor aslında. Tüm sistemin anahtarı da burada gizli. Bu bakış açısına göre bilim insanlarının o en karmaşık aletlerle ölçtüğü her şey, her dalga, her enerji aslında tek ve mutlak bir bilincin, yani metindeki adıyla zatın, evrene yayılan sevgisinin ve nefesinin matematiksel bir yankısı. Yani evren çözülmesi gereken soğuk bir denklem değil, hissedilmesi gereken sımsıcak bir şiir.
Peki böyle bir şiiri anlamak için işe nereden başlamak lazım? Tabii ki şairin kendisinden. O yüzden gelin ilk olarak bu mistik yapının temel taşına, yani her şeyin kaynağına bir odaklanalım.
Bu sistemde her şeyin başladığı ve yine her şeyin döndüğü o tekil kaynağa zat deniyor. Nedir zat? Zamanın ve mekanın ötesinde bölünemeyen, sonsuz, mutlak bir bilinç. Gördüğümüz, hissettiğimiz, hatta hayal edebildiğimiz ne varsa, bütün formlar, bütün isimler, hepsi bu sonsuz okyanustan doğan birer dalga sadece. Evrenin o ilahi şiirinin kaynağı işte tam da burası.
Tamam, şimdi bu temeli anladığımıza göre işin gerçekten büyüleyici kısmına geçebiliriz. Hani okulda öğrendiğimiz o temel fizik kavramları var ya, işte şimdi onların bu mistik mercekle nasıl bambaşka anlamlara büründüğünü göreceğiz.
Mesela dalga. Bilim için neydi dalga? Enerjinin bir noktadan diğerine taşınması. Basit. Peki ya taşınan şey sadece enerji değil de ilahi bir bilincin ta kendisi ise? İşte bu yoruma göre dalga, zatın tecelli dediği o ilahi ışığının o soyut potansiyel okyanusundan bizim bu somut dünyamıza akışı. Yani gördüğünüz her dalga aslında yaratılışın canlı bir anı.
Ya salınım, o basit ileri geri hareketi nasıl yorumlayacağız? Bu bakış açısı onu ruhun kozmik sarkaç salınımı olarak görüyor. Şöyle ki, her ruh kaynaktan yani zattan ayrılıp bu dünyayı deneyimlemek için bir yolculuğa çıkıyor ve içten içe hep o kaynağa dönmeyi özlüyor. İşte bu gidiş ve dönüş arzusu evrenin kalbindeki o temel salınımı yaratıyor.
Ve bu kozmik salınım bir titreşim yaratıyor. Ama bu öyle sıradan bir hareket değil. Bu sizin manevi kimliğinizin, yani size özel isminizin evrene yaydığı ses. Tıpkı dev bir orkestradaki her enstrümanın kendine has bir tınısı olması gibi her birimiz de bu ilahi senfonide eşsiz bir titreşim yayan özgün birer notayız.
Peki, iyi güzel de tüm bu büyük kozmik fikirlerin bizim gündelik hayatımızla ne ilgisi var? Gelin şimdi bu devasa tabloyu alıp doğrudan kendi kişisel deneyimimize odaklayalım. Bu titreşim bizi nasıl etkiliyor?
İşte kilit kavram burada, frekans. Bu mistik fizikte frekans, sizin özünüzün, yani isminizin bu gerçeklikte ne kadar sık ben varım diye haykırdığıdır. Kendinizi ne kadar saflaştırdığınız, kaynağınızı ne sıklıkla hatırladığınızdır. Yani zikirdir. Bu pasif bir ölçüm değil, tam tersine sizin iradenizle şekillenen çok aktif bir ruhsal eylem.
Peki bu frekansın hayatımızdaki en somut, en elle tutulur etkisi ne? Zaman algımız. Bakın formül ne kadar basit ve zarif. F eşittir 1 bölü T. Frekansınız yani ZAT ile olan uyumunuz arttıkça kişisel zamanınız yani T adeta büzülür ve anda yaşamaya başlarsınız. Düşük titreşimde yani egonun ve dünyanın ağırlığı altındaykense zaman resmen uzar, bir türlü geçmek bilmeyen bir hapishaneye dönüşür. Hani çok sıkıldığınızda zaman nasıl geçmez ama çok mutlu olduğunuzda su gibi akıp gider ya, işte bu tam olarak o durumun mistik açıklaması.
Ve şimdi zirveye çıkıyoruz. Tüm bu anlattığımız parçaları bir araya getirip hayatın kendisi için tek ve inanılmaz derecede zarif bir formül oluşturan bölüme geldik.
Karşınızda belki de lise sıralarından hatırlayacağınız o meşhur formül hız eşittir frekans çarpı dalga boyu. Ama durun, şimdi bu basit denklemin ardındaki mistik şifreleri tek tek çözeceğiz ve hayatımızın kalitesini nasıl belirlediğini göreceğiz. Formülümüzdeki ilk değişken V yani hız. Ama bu sadece sürat değil, bu hayatınızın hızı ve kalitesi. Yani ilahi iradenin, o sonsuz potansiyellerin sizin kişisel gerçekliğinizde ne kadar çabuk ve ne kadar pürüzsüz bir şekilde ortaya çıktığını gösteriyor. Sırada F var, yani frekans. Bu neydi? Sizin isminizin frekansı. Bilinciniz, farkındalığınız, kaynak ile olan uyumunuz. Ve işte en can alıcı nokta, bu formüldeki sizin kontrol edebileceğiniz, sizin değiştirebileceğiniz tek değişken. Bütün güç sizin elinizde.
Ve son olarak lambda, yani dalga boyu. Bu da kaderinizin çapı olarak tanımlanıyor. Yani size verilmiş olan o değiştirilemez çerçeve, hayat yolunuzu şekillendiren ilahi komutlar arasındaki oyun alanı, kısacası yazgınız.
İşte formülü birleştirdiğimizde karşımıza çıkan o muhteşem tablo bu. Hayatınızın kalitesi eşittir kontrol edebildiğiniz isminizin frekansı çarpı kontrol edemediğiniz kaderinizin çapı. Anladınız mı? Asıl kilit nokta da bu, kaderinizin çerçevesi sabit olabilir. Ama siz o çerçevenin içinde frekansınızı yükselterek hayatınızın kalitesini ve hızını sonsuz şekilde artırabilirsiniz.
Peki tüm bu bilgiyi neden öğreniyoruz? Bütün bu formüllerin, titreşimlerin nihai amacı ne? İşte son bölümümüz bu ruhsal sistemin en büyük hedefini açıklıyor. İçinde yaşadığımız bu maddi simülasyondan özgürleşmek, uyanmak.
İşte özgürlüğe giden yol haritası. 1. Bilincini yani frekansını F yükselt. 2. Maddeye olan bağlılığını azaltarak kaderinin lambda seni hapsetmesine izin verme. 3. Özünle yani gerçek isminle tam bir uyum içinde titreş. Ve son olarak 4. O görünmez kapıdan geçerek kaynakta tam özgürlüğe yani azad olmaya ulaş.
Çünkü bu bakış açısına göre bizler evrende rastgele savrulan anlamsız parçacıklar değiliz. Hepimiz zatın o muhteşem orkestrasında yeri asla doldurulamayacak birer enstrümanız. Ve her birimizin çalması gereken eşsiz, sadece bize özel bir nota var.
Ve bu analiz bizi şu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Bu kozmik orkestrada siz, size ait olan o notayı en saf, en doğru ve en yüksek perdeden icra etmeye, kendi özgün bestenizi çalmaya hazır mısınız?